Herkese merhabalar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda sizlere bir kart oyunu olan Splinterlands'ten bahsedeceğim. Oyunumuzun iki adet token'ı bulunuyor. Governance token'ımız, yani oyunumuzun ana token'ı sps token. sps token Hive Mainnet üzerine inşa edilmiş ama Ethereum ve Binance Smart Chain üzerinde de kontrat adresleri bulunuyor. Buradan MetaMask'imize ekleyip alım satımını da MetaMask üzerinden gerçekleştirebiliyoruz. Hive Chain'i daha önceden duymamış olabilirsiniz ama ben önceden bu oyun için kullandım ve hiçbir sorun yaşamadım. Hive Coin Binance üzerinde de listeli, yani güvenebileceğimiz bir coin kategorisine sokabiliriz. sps token'a baktığımızda sıralamasının 481, günlük hacminin 3 milyon dolara yakın, dolaşımdaki arzının 326 milyon ve total arzının ise 3 milyar adet olduğunu görebiliyoruz. Fiyat ise 0.26 cent. Alım satım yapabildiğimiz borsalara göz attığımız zaman Gate.io, PancakeSwap, LBank, MXC ve SushiSwap'te bulunuyor sps token. Aynı zamanda oyun için kullanabildiğimiz ve oyunlar kazanarak kazandığımız coin olan Dark Energy kristaller bulunuyor arkadaşlar. Yani bu Dark Energy kristali oyunu oynayarak kazanıyoruz ve aynı zamanda da sps adına da bir governance token'umuz var. NFT oyunlarında genelde 2 adet token bulunur. Bu konuya yavaş yavaş aşina olmaya başlamışsınızdır zaten. Şimdi de oyunun sitesine geçiş yaparak arayüzünü incelemeye başlayalım. Ana sayfadayken sağ üstteki login butonuna tıklıyorum ve burada daha önceden bir hesabınız yoksa hesap açmanız gerekiyor. Hesabınızı soldaki Create Account butonuna tıklayarak e-mail ve şifrenizi girerek oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra sonrasında da cüzdan bağlamanız gerekiyor. Keychain, Wax, Wombat, MetaMask ve Venly wallet'larını kullanarak oyuna bağlayabiliyoruz wallet'larımızı. Bu hesap oluşturma kısmını atlıyorum çünkü benim zaten halihazırda bir hesabım var. Hesabıma giriş yapıp devam ediyorum. Oyunun detaylarına geçmeden önce oyunun özelliklerinden faydalanabilmek için 10 dolar değerindeki Summoner Spellbook item'ına sahip olmamız gerekiyor. Bu item'ı oyuna ilk giriş yaptığınızda shop kısmında görüyor olacaksınız. Ben daha önceden aldığım için burada bende görünmüyor ama siz ilk giriş yaptığınızda şu sayfadaki gibi gördüğünüz gibi burada Summoner Spells Books'umuz bulunuyor. 10 dolar değerinde istersek hediye kartlarımızla, PayPal'la ya da kripto ödeme seçenekleriyle bu spellbook'u alabiliyoruz. Bu item'ı aldıktan sonra özel hesap ismi oluşturma, Hive Keychain Wallet erişimi, sezonluk ödüller, staking sistemini kullanabilme ve Dark Energy kazanma gibi oyunun tüm sisteminden faydalanabiliyoruz. Spellbook'u aldıktan sonra nickname'imizi oluşturup oyuna başlayabiliyoruz. Evet, siteye tekrardan giriş yaptık. Öncelikle size kartlar kısmını anlatarak başlamak istiyorum. Sol üst taraftan kartlara geliyorum. Oyun ilk başta bedava olarak hesabımıza düşük seviye kartlar veriyor. Bunların nadirlik seviyesi en düşük olan kartlar. Kartlar kısmı ilk başta biraz karışık gelebilir. Çünkü gördüğünüz gibi birçok kart bulunuyor. Oyunun kendi verdiği kartlarda bile.
Her kartın kendine özel elementleri var. Ateş, hava, toprak, karanlık enerji gibi 4-5 tane elementimiz bulunuyor. Bu elementlere göre kartlarımızı seçip oyunu oynayabiliyoruz. Kartlar kısmını size en sade şekilde açıklayacak olursam Summoner ve Monster olarak iki çeşit kart türümüz var. Bunları da kartlar bölümünde üst taraftan filtreleyebiliyoruz. Örneğin Summoners'a geldiğim zaman benim elimde gördüğünüz gibi 11 adet Summoner kartım bulunuyor. 2 adet ateşten var, 2 adet dünyadan var, 2 tane doğadan var, havadan var ve karanlık güçten var. Çağırıcı anlamına gelen Summoner'dan da anlayabileceğimiz üzere bu kartlar diğer Monster kartları oyuna çağıran kartlardır. Yani oyuna giriş yaparken bu kartlardan herhangi birini Summoner olarak seçiyorum. Örneğin Pyre'ı seçtim. Ardından manam yettiği kadar diğer monster kartları da oyuna sürebiliyorum. Bu summoner kartlar oyunda birebir olarak savaşmıyor ama pasif olarak bize bazı artılar sağlıyor. Sonra monster kartlarım bulunuyor. Bunların çeşidi daha fazla, zaten asıl oynanan kartlar bunlar. Örneğin summoner kartlardan Pyre'ı seçtim. Ardından ateş elementinde olduğu için ateş elementinde bulunan diğer tüm kartlarımdan içlerinden seçimler yaparak kullanabiliyorum. Her kartın üzerinde gördüğünüz gibi bazı değerler bulunuyor. Bu kartımızdaki 3 yazan değer mana bedeli. Yani oyuna giriş yaparken kart seçme bölümünde bize total bir mana veriyor. Bu mana oranlarına göre kartlarımızı o mana değerini aşmamak kaydıyla seçiyoruz. 3 manalık bu kartım var örneğin. Bunu seçebiliyorum. Ardından aşağısında hasar verme seçeneği bulunuyor. Bu yakın dövüş bir karakter olduğu için yakın dövüşten vuruyor. Aynı zamanda uzaktan vuranlar da var. Uzaktan vuran karaktere de şunu örnek verebilirim. Gördüğünüz gibi bir tane isabet tahtası gibi bir tane sembol var zaten. Bu uzaktan vuran bir karakter. Bu da yakın dövüşçü bir karakter. Hemen altında da hızı bulunuyor. Yani ne kadar hızlı saldırı yapabildiğini gösteriyor bize. Sağ tarafta ise can değeri bulunuyor. Yani herhangi bir kart bu kartıma sırası geldiği zaman bir oranında bir hasar vermiş olursa bu kartım ölmüş olacak. Bu detayları zaten oyun içerisinde de anlatacağım sizlere. Kartlar kısmında en sade şekilde bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde bir el beraber oynatalım. Gene üst taraftan Battle kısmına tıklıyorum ve buradan istediğim türdeki oyuna girebiliyorum. İstersen practice yapabiliyorum. Pratik yaparak kendimi geliştirebiliyorum. İstersem de dereceli maç atabiliyorum. Dereceli rankımız da sağ üst tarafta görünüyor. Spellbook'u aldıktan sonra direkt olarak Dark Energy Crystal Coin kazanamıyoruz. Öncelikle bronz 1 derecesini atlamamız gerekiyor. Hemen buradan liglere baktığımız zaman ben şu an Novice'deyim. Projelerden zaman bulamadığım için bu sezon Ranked kasmamıştım. İlk olarak Novice'den başlıyorum. Bronze'a geliyorum ve Bronze'un da kendi içerisinde 3 adet aşaması bulunuyor. İlk önce Novice'den Bronze 3'e atlıyorum. Bronz 2 ve Bronz 1 olarak devam ediyorum. Bronz 1'e geldiğim zaman artık her kazandığım oyundan Dark Energy Crystal kazanma şansı yakalayabiliyorum. Hemen beraber pratik modunda bir el oyun atalım. Onayımı verdim cüzdanıma. Hive Keychain cüzdanı kullanıyorum. Spellbook aldığınız zaman zaten Hive Keychain hesabı oluşturabiliyorsunuz. Hemen karşıma birisini buldu. İstersem surrender verebiliyorum. Yani teslim olabiliyorum ya da oyuna başlamak için Create Team demem gerekiyor. Create Team dedikten sonra gördüğünüz gibi ilk başta bize Summoner kartımızı seçmemizi istiyor. Sol üst tarafta mana değerimiz bulunuyor. Bu mana değerini dikkate alarak Summoner kartımı seçiyorum. Örneğin ben ateş elementiyle oynamak istiyorum. Fire'ın istediği mana bedeli 3, Tarsa'nın ise 4. Benim manam şu an az olduğu için bu arada bu mana da her oyun random bir şekilde yenileniyor. Bazen 30 oluyor, bazen 20 oluyor. Şu anda da 14 olarak verdi. 3 olarak seçtim. Summoner'ımı seçtim. Ardından gördüğünüz gibi 6 tane slotum bulunuyor. Bu slotları kartları seçerek koyuyorum. Şu anda da Monster türündeki kartlarımı seçtiğim bölümdeyim zaten. Rastgele hatırladığım kadarıyla koyacağım. Şimdi ön tarafa can bedeli yüksek ve kalkanı olan Living Lava'yı koymak istiyorum. Gördüğünüz gibi 6 canı var, 2 armor'ı var, yakın dövüşçü, 7 mana bedeli var, bir de hızı var, saldırı hızı var. Bunu 7 olduğu için aslında şu an mana değerimde oldukça az olduğu için bunu seçmek istemiyorum. Mana bedeli daha düşük ama canı daha fazla olan bir karakter seçmek istiyorum. Şimdi şurada gözüme takıldı. Bunun istediği mana 4, kalkanı 2, canı 3, saldırısı yakın dövüşçü, saldırı hızı ise 1. Hemen bunu seçtim, devam ediyorum. İkinci sıraya koymak istediğim karakter ise gene düşük manalı olması gerekiyor. Üst taraftan manalarına göre kartları filtreleyebiliyoruz. 3 değerinde mana isteyen bir kart seçeyim örneğin buradan. Zaten seçeneğimiz de oldukça az. Buradan 3'ten 2 tane seçiyorum ve 1 mana değerim kaldı. Birden de zaten 2 seçeneğim var. Bunu seçtim ve battle diyerek başlıyorum. Şu anda ben kart destemi oluşturdum. Karşı taraftaki rakibimin kart destesini oluşturmasını bekliyorum. İstersen bu sırada da gene herhangi bir işim çıktığında acilen çıkmam gerektiğinde surrender verip devam edebiliyorum. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Oyun zaten önceden otomatik bir şekilde oynanıyor. Yani siz destenizi yaptığınız zaman, karşıdaki de destesini yaptığı zaman otomatikman oyun kendi içerisinde oyunu tamamlıyor. İsterseniz buradan skip to result diyerek direktmen sonucu öğrenebilir veya izlemek istiyorsanız Rumble diyerek oyuna başlayabilirsiniz. İlk defa oyuna başladığınız sürede Rumble diyerek oynanışını izlemenizi öneririm. Çünkü stratejiler oluşturmanız gerekiyor. Bunları içinde kartların yeteneklerine vesaire aşina olmanız için izleyerek öğrenmeniz gerekiyor. Rumble dedim, birinci round'dan başlıyoruz. Karşı takım başladı. Tek bir tane öne karakter koymuş. Summoner'ı da burada. Sırayla birbirlerine otomatik olarak vuruyorlar arkadaşlar. Ön taraftaki karakterim öldü. Bazıları kendine can basabiliyor. Bazıları zehir atabiliyor. Çok değişik skill'ler de var. Bunların yani 20-30 taneden fazladır diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi ben kaybettim. Evet arkadaşlar, oynanış da bu şekildeydi. Şimdi isterseniz staking bölümüne göz atalım. Staking'e gelmek için sağ üst tarafta gördüğünüz gibi 3 adet token bulunuyor arkadaşlar.
En sağdaki SPS token'ımız, ortadaki Dark Energy kristallerimiz, bunu oyunu oynayarak kazanabildiğimizden bahsetmiştim. Aynı zamanda istersek cüzdanlardan da borsalardan da bunu alabiliyoruz zaten. Bir de kredilerimiz var arkadaşlar. Bu kreditte bir kredi 1 dolara eşdeğer, stable coin olarak düşünebiliriz bunu. Buy credits dediğim zaman PayPal veya kripto ile bu kredileri alabiliyorum. Hemen staking'e geçmek için en sağdaki SPS token'ın olduğu bölümün üzerine tıklıyorum ve ardından sps token yönetim sayfası açılıyor. Buradan iki şekilde para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz staking sistemi var. Bunu zaten biliyorsunuz. Altında stake ödülüm yer alıyor. Havuzun APR oranı yer alıyor. Sağ tarafta ise airdroplar var arkadaşlar. Airdroplarda oyuna bağladığınız hangi cüzdanda bu aşağıdaki oyun içi materyallere sahipseniz ona göre airdrop alıyorsunuz günlük olarak. Staking'e göre airdrop çok daha fazla oranda sps token kazandırıyor arkadaşlar. Örneğin benim Hive cüzdanımdaki airdrop ödüllerim bu şekilde arkadaşlar. Claim deyip bunu alabiliyorum. Örneğin Collection Power'ım olduğu zaman airdrop alabiliyorum. Airdrop puanı 5 örneğin. Benim şu anki kartlarımın koleksiyon gücüyle ben 5 oranında bir airdrop puanı kazanabiliyorum günlük olarak. Aynı zamanda Dark Energy kristallerim var. Bunlar da 3470 tane Dark Energy kristalim olduğu için o oranda birebir oranda bir puan veriyor. Aynı zamanda Deck Liquidity Pool'umuz bulunuyor. Bunun için farklı bir siteye giderek oradan Liquidity Pool'larını eklememiz gerekiyor. Bunun çarpanı 2, yani daha fazla airdrop ödülü alıyorum. Sonra elimde bulundurduğum kart packlerinden, landlerden, şampiyon puanlarından, ayrı bir token olan Splinter Talk token'dan, kart skinlerimden, totemlerimden ve ünvanlarımdan da airdrop kazanabiliyorum. En altında ise 10.702 tane benim gördüğünüz gibi totalde airdrop puanım bulunuyor. Bu airdrop puanı bana günde yaklaşık olarak 1.20 adet sps token kazanıyor. Buradan tokenlarımı alıyorum, claimliyorum ve buradan tekrardan sps olarak stake'e atıyorum. Hem buradan kazanç sağlıyorum hem de airdroplardan kazanç sağlıyorum. Aynı zamanda her sezon pack satışları oluyor arkadaşlar. Bunları size airdrop olarak veriyor. Eğer elinizde stake'li olarak sps token bulunduruyorsanız gördüğünüz gibi benim az önceki açtığım sayfada da 104 adet sps token'ım stake'li haldeydi. Burada da bu sps token'larım aynı zamanda bana Voucher adında bir Chaos Legend pack'i açmamı yarayan bir anahtar veriyor. Bu pack bu sezon için geçerli. Bu sezon ise 27 gün sonra bitecekmiş. Şu anda benim stake'li coinlerden kazandığım voucher oranı 0.31. Bu 1 olduğunda bir voucher artı 4 dolarlık kredi ödeyerek bir tane pack alıp içinden NFT kartlar çıkarabiliyorum. Ayrıyetten bir de Battle bölümüne tekrar gelelim. Günlük olarak yapabileceğiniz görevler bulunuyor arkadaşlar. Bu görevlerden de farklı farklı ödüller veriyor. Kart verebiliyor, iksir verebiliyor, farklı farklı şeyler veriyor. Hemen bugünkü görevim detaylarına baktığım zaman benden yapmamı istediği görev 5 adet dereceli maç kazanmam ve bunu Life Splinter elementi kartlarını kullanarak yapmam. Yani Life türündeki karakterlerimi kullanarak 5 adet dereceli maç kazanmam gerekiyor. Buradaki 5 tane maçı kazandığım zaman ise 1 adet loot chest'ten kazanabiliyorum. Ayrıyetten stake yapmak isteyenler veya marketten kart alıp kart kiralamak isteyen arkadaşlar için Splinterlands hesabımıza nasıl SPS token'ı gönderebileceğimizden bahsedeyim. Örneğin listeli olduğu herhangi bir borsadan satın aldık. Ardından örneğin SPS token'ı Gate.io'dan aldık. Sonrasında MetaMask cüzdanımızı attık ve ardından yapmamız gereken işlemler şu şekilde arkadaşlar. Sağ üstten ismimin yazdığı yere tıklıyorum. Ardından profilim, balansım, ayarlarım vesaire tarzında şeyler geliyor. En aşağıda 3. seçenekte gördüğünüz gibi Link External Wallet diyor. Buradan Link External Wallet'a tıklıyorum ve burada yer alan hangi wallet'ta SPS token'ım varsa o wallet'ın cüzdan adresini buraya ekliyorum. Örneğin Binance Smart Chain ağında MetaMask cüzdanımda sps token'ım var. Binance Smart Chain'e geliyorum. Burada adresimi yazıyorum. Adresimi yazdıktan sonra onay verip save diyorum ve bundan sonra hesabımla MetaMask cüzdanımı Binance Smart Chain üzerinden bağlamış oluyorum. SPS tokenlarım MetaMask cüzdanımda. Sonra yapmam gereken işlem SPS bölümünün üzerine tıklayıp Stake bölümüne ve Airdrop bölümüne gelmek. Oradan ise sol tarafta aşağıda gördüğünüz gibi transfer butonu bulunuyor arkadaşlar. Transfer butonuna tıkladıktan sonra burada hangi cüzdanımızı bağladıysak, örneğin Binance Smart Chain'e MetaMask'imizi bağladık. Buradan Binance Smart Chain'i seçiyoruz. Kaç tane SPS token'ı oyuna aktarmak istediğimizi seçiyoruz. Örneğin 50 tane aktarmak istiyorum. Eğer MetaMask'ten oyunu aktaracaksam transfer in diyorum. Yani dış bir kaynaktan oyuna sps token atıyorum. Eğer oyundaki token'ımı dış bir hesaba aktarmak istiyorsam, örneğin MetaMask'ime çekmek istiyorum. Onun için ise gene oyunda bulunan çekmek istediğim miktara giriyorum. Bağladığım cüzdanı seçiyorum ve transfer out diyorum. Transfer out dedikten sonra hiçbir fee ücreti de yok bunda bu arada. Direkt olarak benim MetaMask cüzdanıma aktarmış olacak. Coin yatırım ve çekim işlemleri de böyleydi. Şu anda başlangıç olarak anlatmak istediğim başka bir detay bulunmuyor. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya beğeni bırakabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.